Arkadaşlar kapıya doğru değil de şöyle çekerseniz.
Afra Hanım nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı?
İyi akşamlar.
Biraz önce de konuşmak istedik ama konuşamadık.
Evet, konuştuk zaten. Teşekkürler.
Afra Hanım, iyi akşamlar dileyelim.
Ama konuştuk.
Hep
Teşekkürler.
Mert Bey'le olan ilişkiniz hakkında bir konuşsak.
konuştuk. Evet, şu ilişkiye bir artık bir evet deseniz de biz de.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan gecelerde görüntülendi arkadaşlar. İşte böyle magazin röportaj görüntülerine yansıdı arkadaşlar. Anında ben de Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarmaktayız. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.